Gel. Otur.
Y P G var ya o. Ha, bunu yaptıran Amerika, Amerika zaten. Bunu hiçbir zaman unutmaz. Hiçbir zaman unutmaz.
Tamam mı? Al. Şuna bir kap getir yukarıdan. Tamam mı?
Yemek de koyalım.
Heh. Yukarıdan bir kap getir. Tamam. Susamış hayvan ya. Beraber devreye atıyoruz ya. Tamam dur. Daha vereyim mi? Dur vereyim. Dur. Dur vereyim. Dur bunu çöpe atalım. Tamam mı? Dur. Dur. Kap yok mu oğlum?
Ver ver susamış.
Hı?
Bekliyor da.
Gel.
Bekliyor da. Bak.
Al. Heh. Heh. Tamam. Oğlum yukarıdan şey getir hadi.
Kapatayım. Kapatayım mı?